Tam çözüm sürecinin içinden geçtiğimiz bir dönemde Genelkurmay Başkanı değişti. Kimdi, ne oldu, kim gitti, kim geldi, gelen gideni mi aratacak veya da kimdir yeni gelen Genelkurmay Başkanımız, Sayın Başkanımız? Bir anlatırsam e, biz de duyalım. Ne oldu bugün Yüksek Askeri Şura'da?
Evet, kadrosuzluk nedeniyle emekliye sevk edilen e, Metin Gürak seksen bir e, mezunuydu. seksen birin e, T S K için şöyle bir önemi vardır. Mustafa Kemal Atatürk'ün e, doğum tarihi yüzüncü yılı olduğu için T S K içerisinde seksen bir devresi e, Cumhuriyetçi ve Atatürkçü olmasıyla bilinir. Metin Gürak Genelkurmay Başkanıydı. Geçen yıl Genelkurmay Başkanı oldu. Bir yıl görev yaptı. Metin Gürak'ın görev süresi normalde teknik olarak uzatılabilirdi ki zaten artık Cumhurbaşkanı'na şu yetki de verildi. Yaş haddi nedeniyle Genelkurmay Başkanı'nın ya da bir orgeneralin beş yıla kadar görev süresi uzatılabilir. Fakat Metin Gürak emekli edildi. E, kadrosuzluk nedeniyle emekli edildi. Yerine ise Kara Kuvvetleri Komutanı Selçuk Bayraktaroğlu geldi. Selçuk Bayraktaroğlu mevcut süreçte diğer iki kuvvet komutanında olduğu gibi, diğer iki kuvvet komutanı da öyle çünkü, mevcut sistem ile e, iktidar ile uyumlu çalışabilecek bir isim. Yani Metin Gürak'ın e, belli şerhleri olabilirdi. Belli yerlerde, belli alınan kararlarda belli şerhleri olabilirdi. Fakat Selçuk Bayraktaroğlu iktidar ile bu anlamda siyasi irade ile uyumlu çalışabilecek bir isim. Ee, bir örnekle açayım isterseniz. Selçuk Bayraktaroğlu Kara Kuvvetleri Komutanı iken ne oldu? Ee, beş teğmen, beş teğmen e, ihraç talebiyle disipline sevk edildiler. Mustafa Kemal'in askerleri izledikleri için, kılıç çattıkları için ihraç talebiyle disipline sevk edildiler. Ee, Selçuk Bayraktaroğlu Kara Kuvvetleri Komutanı olarak bu teğmenlerin ihraç edilmesi gerektiğini savunuyordu. Selçuk Bayraktaroğlu o e, Kurmay Başkanı Tevfik Algan'a teğmenlerin ihraç edilmesi gerektiği yönünde baskı yaptı. Yüksek Disiplin Kurulu üyesi olan dokuz üyeye kuvvet komutanı olarak teğmenlerin ihraç edilmesi konusunda baskı yaptı. Ben buradan söylüyorum. Bunu bilgiye dayalı söylüyorum. Teğmenler kitabında da bunun ayrıntılarını yazdım. Selçuk ona rağmen ona rağmen bütün baskılara rağmen Selçuk Bayraktaroğlu'nun istediği gibi dokuz üyenin dokuzu da ihraç kararı vermedi. dokuz üyeden beşi ihraç, ihracı destekledi, dördü ise hayır kararı verdi. Hayır kararı verenlerden Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı olan, Kara Kuvvetleri Kurmay Başkanı olan ve Yüksek Disiplin Kurulu Başkanı olan Tevfik Algan'a ne oldu peki? Tevfik Algan önce üçüncü Ordu'ya gönderildi, sonra kış tatbikatına gönderildi. Artık T S K içerisinde bir e, geleceği olmadığı görülüyordu ve Tevfik Algan'ın emekliliğe Emekli oldu. İstifa etti. T S K'dan istifa etti. Sonrasında ne oldu? Hakan Tutucu vardı. Tuğgeneral'di. Hakan Tutucu altı Şubat depremlerinde hiçbir emir almadan karargahını İskenderun'da görev yapıyordu. Karargahını dışarıya çıkarttı ve enkazdan e, vatandaşları çıkarttı. T S K o dönem T S K'nın hatırlayacak olursak asker çıkıyor çıkmıyor tartışması vardı. Selçuk e, Hakan Tutucu, Tuğgeneral Hakan Tutucu İskenderun'da askerlerini çıkarttı ve vatandaşları enkazdan çıkarttı. Sadece ilk gece yirmi iki kişiyi enkazdan çıkarttı. Sonrasında ne oldu? Hakan Tutucu da Selçuk Bayraktaroğlu'nun tüm baskılarına rağmen ihraçlara hayır kararı verdi ve onu da e, yine kızağa çekiyorlardı. O da istifa etti ve ayrıldı. Yine Selçuk Bayraktaroğlu döneminde üç teğmenlerin üç komutanı da e, tırnak içerisinde disiplinsizliğe engel olamadıkları için T S K'dan ihraç edildi. Hepsi de pırıl pırıl subaylardı. Şimdi Selçuk Bayraktaroğlu,
Hepsini Kırmızı Kedi'den çıkan son Teğmenler kitabında, yeni T S K'nın şifreleri kitabında ayrıntılı bir şekilde anlatıyorsun. İzleyicilerimize bir kez de onu hatırlatmak istiyorum. Bağımsız gazeteciliği desteklemek için bir fırsat olabilir. Teğmenler kitabı efendim Ersin Eroğlu'nun Kırmızı Kedi'den çıktı. Bunların hepsini anlatıyor. O zaman bu yeni atamalar Yüksek Askeri Şura'dan gelen ve Genelkurmay Başkanlık Makamı'nın postunun da yeni bir isimle e, değiştirilmesi, yeni süreç dediğimiz süreçle uyumlanan bir süreç gibi mi geliyor sana veya da nasıl geliyor sana?
yani iktidar, evet bana kesinlikle öyle geliyor ve iktidarın e, bu konuda aldığı bütün kararlara e, uyacak. Yani orada e, uymaktan kasıt şu değil. Yani bu söylemler e, kesiliyor, başka bir yere çekiliyor. Elbette siyasi iradenin aldığı kararlar vardır, uyulur. Fakat e, herkes de uzmanlık alanıyla ilgili görüş belirtmelidir ya. Ben şunu biliyorum. E, iki yıl önce kurulmaması gereken yerlere üst bölgeleri kuruldu. Kurulmaması gereken yerlere üst bölgeleri kuruldu ve T S K içerisinde buna itiraz edenler vardı. İtiraz nedenleri ise şuydu. Biz buraya kar bastırdığında lojistik ulaştıramayız, dolayısıyla kayıp veririz, şehit veririz demişlerdi. Sonrasında ne oldu? Sonrasında izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Ee, o üst bölgeleri basıldı ve çok sayıda şehit verdik biz. Bu gibi şerhlerini T S K'ya yönelik alınacak kararlarda koyabilecek birisiydi Metin Gürak. Fakat Selçuk Bayraktaroğlu bu konuda daha uyumlu, daha siyasi iradenin söylediği talimatları birebir uygulayacak, uyu, koyulması gereken bir şerh varsa koymayacak bir isim. Genelkurmay Başkanlığı böyle. Sadece Genelkurmay Başkanlığı mı? Selçuk Bayraktaroğlu Kara Kuvvetleri Komutanıydı. Onun yerine de birinin gelmesi gerekiyordu. Kara Kuvvetleri Komutanı kim oldu?
Kim geldi?
Kara Kuvvetleri Komutanı da Metin Tokel oldu.
O kim?
Metin, Metin Tokel'in yine izleyicilerimiz hatırlayacaktır. Binali Yıldırım Başbakandı. Yıl iki bin on beş ya da iki bin on altı yılıydı. Binali Yıldırım, tam kelimelerini eksiksiz söylemek adına e, notlarıma bakıyorum. Binali Yıldırım e, Metin Tokel'in, şimdiki Kara Kuvvetleri Komutanı'nın e, bulunduğu ile ziyaret ettiğinde şunu söylemişti e, yeni Kara Kuvvetleri Komutanı. Zat hali, zat halinizin buraya gelişiyle başta tümen komutanı ben olmak üzere onur duyduk. Bu onuru, bu onuru ruhumuzda ve tüylerimizde şu anda yaşıyoruz. Şu anda Kara Kuvvetleri olan Metin Tokel, Kara Kuvvetleri Komutanı olan Metin Tokel, Binali Yıldırım o şehre gittiğinde e, buraya gelmenizle onur duyduk. Bu onuru ruhumuzda ve tüylerimizde şu anda yaşıyoruz. Şimdi elbette siz siyasi iradenin T S K olarak emrindesinizdir. Bu başka bir şey. Fakat şu tavır başka bir şey. Buraya gelmenizin onurunuzu ruhumuzda yaşıyoruz. E, tüylerimizde hisse... Bu bambaşka bir şey. Bu bambaşka bir şey. Metin Tokel'le Binali Yıldırım ile zamanında o e, ekranlara yansıyan, e, gündem olan e, konuşmada Binali Yıldırım'ın karşısında bulunan tüm general şu anda orgeneral oldu ve Kara Kuvvetleri Komutanı oldu.
Bu kişi.
E, evet.
Metin Tokel. Evet.
Evet, Metin Tokel.
Evet, Metin Tokel. Evet.
Şimdi e, bir, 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 bir kısa da istersen e, tabii jandarma T S K'dan ayrıldı. E, İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Fakat e, biz eskiden yaş kararları deyince jandarmaya da bakardık. Onunla ilgili de bir e, kısa e, bir şey söylemek istiyorum. Jandarmada da e, ne yazık ki e, Cumhuriyetçi, e, Atatürkçü dediğimiz generallerin e, kıyımı devam ediyor. Açık söyleyeceğim. Çünkü neden açık söylüyorum? Jandarma on beş Temmuz'da kritik bir yerde. FETÖ'cüler karargahı tamamen kuvvet komutanlığını ele geçirmişlerdi. Erkan Öktem vardı FETÖ'cülerin başında ve ele geçirmişlerdi. Oradaki daire başkanları Ali Demir, Aziz Yılmaz, Güven Şaban, Ahmet Hacıoğlu, e, Nurettin Alkan gittiler. Hiç emir beklemediler. Saat henüz yirmi iki idi. Cumhurbaşkanı ortada yoktu. Başbakan ortada yoktu. Başbakan yirmi üçte, Cumhurbaşkanı e, daha ileriki saatlerde ortaya çıktı vesaire. Fakat bu isimlerin hepsi gittiler ve çatışmaya başladılar. Nurettin Alkan yaralandı. Jandarmayı temizlediler. FETÖ'cülerden geri aldı bu e, ekip. Henüz siyasi bir açıklama olmadan on beş Temmuz'a karşı mücadeleyi ilk başlatan ekipten bahsediyorum. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Önce Güven Şaban emekli edildi. İlerleyen yıllarda Aziz Yılmaz, Ahmet Hacıoğlu, Ali Demir bunlar emekli edildi. Ve en son ne oldu? O ekipten bir kişi kalmıştı. O da Nurettin Alkan.
Nurettin Alkan Jandarma Genel Komutanlığı yapabilecek düzeyde bir isimdi. Tek bir isim kalmıştı, Nurettin Alkan'dı. Tüm generalde Nurettin Alkan da jandarmada bu yaş kararıyla birlikte merkeze çekildi. Yani emekli otuz Ağustos'ta emekli edileceğinin e, sinyaliydi bu. E, ne yazık ki, ne yazık ki jandarmada da FETÖ'cülerle mücadele eden Atatürkçü subaylar, on beş Temmuz gecesi çarpışan generallerin hepsi bir bir emekli edildi. En son bir tane içlerinde Nurettin Alkan kalmıştı o gecenin kahramanlarından. Nurettin Alkan'ı da e, bu yıl e, emekliliğe sevk ediyorlar.
Yani e, fotoğrafı net bir şekilde koydun. Ersin, çok teşekkür ediyorum. Hem e-imza skandalının aslında bir sahte diploma skandalı olmadığını, çok daha büyük ve ayrıntılı başka bir şey olduğunu hepimizin anlamasını sağladın. Aynı zamanda da çok karmaşık gibi gözüken Yüksek Askeri Şura kararlarından yeni bir Türkiye fotoğrafı anlattın bize. Çok sağ ol, iyi ki varsın. Kırmızı Kedi Teğmenler. Arkadaşlar bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Kırmızı Kedi Ersin'in büyük emeği, yeni T S K'nın şifreleri, Teğmenler kitabının yazarı, gazeteci meslektaşım. Sağ ol canım benim. Herkese çok selam Tele bire. Yürütmeyi durdurma almışsınız.
Teşekkürler.
Ekran karartmada, ona da çok sevindim. Şimdi bana da bir son dakika geldi. Önümüzdeki hafta para politikanın beş yayın durdurma cezası vardı. Ona da yürütmeyi durdurma kararı gelmiş şu an itibariyle. Ama bunlar...
Ben de çok sevindim senin adına. Sizin adınıza, Sözcü ailesi adına.
Teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum. Ben de Tele bir adına sevgiler gönderiyorum, e, Ersin'cim.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Sağ ol, kolaylıklar.